Cenab-ı Hak ayet-i kerimede şöyle buyurmakta. Can boğaza geldiğinde onu geri döndürsenize. Oysa siz o zaman bakıp durursunuz. Biz ise ona sizden daha yakınız. Fakat siz göremezsiniz. Vaka 83-85. Sevgili dostlar, ölüm bir gerçek. İlahi kudret ve takdir karşısında insanoğlu ne kadar da aciz, değil mi? Bu gerçeği dikkate almayan bir hayat tarzı sürenlerin karşılaşacakları zor durumları ayet-i kerimede şöyle anlatılmıştır. Hayır, hayır, ne zaman ki can boğaza gelir, işte o zaman can çekişenlerin yanındakiler, bunu iyileştiren, kurtaran yok mu der. Artık ayrılık vakti geldiğini kendisi de anlar. Bacağı bacağına dolaşır. Ölüm acısıyla kıvranır. İşte o gün sevk edilecek yer sadece Rabbinin huzurudur. Kıyame 26-30. Sevgili dostlar, ölümün bizlere nerede, ne zaman ve nasıl geleceği belli değildir. Onun için gönüllerin ölmeden evvel ölünüz sırrıyla yoğrulması ve her an Rabbine kavuşmaya hazır bulunması zaruridir. Aksi halde son nefes eyvah feryatlarıyla dolu bir hüsran hali olur. Allah-u Teala cümlemizi muhafaza eylesin. Ayet-i kerimede ölüm sarhoşluğu gerçekten gelir de işte ey insan bu senin öteden beri kaçtığın şeydir denir buyurulmuştur.